Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün size bilgisayarım internete bağlanmıyor sorununu nasıl çözebileceğinizi farklı adımlarla göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar, her farklı adımın başka bir çözüm olduğunu söylemek istiyorum. Zira ilk adımı deneyip ondan sonra çıkıyorsunuz ve bu video gereksiz diyorsunuz. Bundan dolayı videoyu sonuna kadar izlerseniz muhtemelen siz de bu sorundan kurtulmuş olacaksınız. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve videoma like atmayı unutmazsanız benim için yeterlidir. Hadi şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Tekrardan selamlar arkadaşlar. Şimdi ilk adım olarak modeminizi bir kontrol etmeniz gerekiyor. Bazen modemden internet e, sıkıntıları çıkabiliyor. Onun için modeminizi on saniye kapatıp tekrardan açın ve sorunun çözülüp çözülmediğini takip edin. Eğer ki sorun çözülmediyse diğer bir adıma geçebilirsiniz. Diğer adımımızda ise e, Wi-Fi'nizin açık olduğundan emin olmanız gerekiyor. Bakın, bilgisayarınızın ekranında hemen sağ alt köşede bulunan bir Wi-Fi işareti var. Eğer ki yoksa bu dünya işareti olarak karşınıza gelir. Burada yapmanız gereken bunun üzerine bir kere basıp şuradaki tike e, bağlantıyı kes bölümünü görmeniz gerekiyor. Burada e, bağlantıyı kes değil de farklı bir yazı yazarsam, misal örnek veriyorum, bağlan yazıyorsa e, bu sebepten dolayı bağlanmamış olabilirsiniz.
Bağlan dedikten sonra bu şekilde bir ekran karşınıza gelecek. Arkadaşlar, bu işlemlerin hepsinin arkasında
Bir de buradaki e, tikin kapalı olması sebebiyle açık bırakmayı unutmayın. Eğer ki bu adımı da denediniz, sorun çözülmediyse diğer bir adıma geçebilirsiniz. Diğer bir adımımızda ise e, internetle ilgili driverlarınızı, sürücülerinizi güncellemeniz gerekiyor. Peki bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Hemen cihaz yöneticisinden bu e, bölümle alakalı e, bütün sürücüleri kaldıracaksınız. E, bilgisayarınızı kapatıp tekrardan açmanız yeterli olacaktır. Hemen cihaz e, yöneticisine girmek için e, sağ alt köşede e, ayarlar bölümünde e, cihaz yöneticisi veya aygıt yöneticisi yazmanız yeterli olacak. Ben aygıt yöneticisi yazıyorum. Eğer ki buradan göremiyorsanız Windows R tuşuna basarak hemen şu yazıyı yazmanız yeterli olacak. Yine aynı bölüme götürecektir sizi. Tamam bölümüne bastıktan sonra bu şekilde bir ekran karşınıza gelecek. Bu ekranda ağ bağdaştırıcıları altında olan driverların hepsini silmeniz gerekiyor. Bakın burada ağla ilgili bir sürü driver var. Bunları bir kere sağ tıklayıp cihazı kaldır demeniz gerekiyor. Cihazı kaldır dedikten sonra burada ne kadar varsa kaldırın. Zira bir tane driver'dan dolayı da bu sıkıntı karşınıza çıkabilir. Cihazı kaldır dedikten sonra e, laptopunuzu veya masaüstü bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor. Yeniden başlattıktan sonra Windows bunları otomatik yükleyecektir. Eğer ki yüklemediyse siz bu driverları manuel olarak yüklemek zorundasınız. Peki bunları nasıl gerçekleştireceğiz? Hemen onu görelim.
Ee, arkadaşlar bilgisayarınızı açtınız ve e, bu bölüme tekrardan geldiğinizde burada driver yoksa hemen kendi e, bilgisayarınızın üretici markasının web sitesine gitmeniz gerekiyor. Bir kere bastıktan sonra bakın e, kendi web sitesini görüyoruz ve burada e, muhtemelen sürücüler denen bir bölüm göreceksiniz. Bakın e, bu bölümlerde sürücüler bölümü altında A e, sürücülerini, driverlarını yüklemeniz gerekiyor. Evet, burada yüklemelerinizi yaptıktan sonra e, manuel bir şekilde driverlarınızı yüklediniz, bilgisayarınızı yeniden başlattınız. Yine bir faydasını görmediyseniz diğer bir adıma geçebilirsiniz. Diğer bir adımda bilgisayarımız uçak modunda olabilir veya e, Wi-Fi uçak modunda olabilir. Hemen onu kontrol etmeniz gerekiyor. Bakın burada e, özellikle bilgisayarımızın birkaç tane özelliği var. Uçak modu denen bölüm açıksa Wi-Fi'niz bundan dolayı kapalı olabilir. Bunu e, uçak modunu kapatmanız gerekiyor. E, diğer bir adımda ise ağ sorunları giderme aracı denen bir tane bölümümüz var. Bunu da hemen buradan ağ sorunlarını bul ve onar adı altında bir tane bölüm geliyor karşımıza. İnternet bağlantıları adında. Arkadaşlar burada sonraki bölümüne bastığınızda internetinizde herhangi bir sıkıntı olduğu e, vakitçe bu sorunu çözmeye çalışıyor. Bu bölümü bulamadıysanız size farklı bir yoldan göstereyim. Eğer ki başlat kısmında ağ sorunlarını bul ve onar bölümünü bulamıyorsanız hemen şuradan e, Wi-Fi'nizin olduğu bölgeye bir kere basıyorsunuz. Ağ sorunlarını tanıla veya alt bölümde de ayarları yapabileceğiniz bir bölüm var. Ben şu anda sorunlu olduğunu düşündüğüm bir ağ olduğunu düşünerekten bu bölgeye geliyorum. Burada herhangi bir sıkıntınız varsa buradaki bağdaştırıcıyı yeniden başlat bölümüne bir kere basmam gerekiyor. Daha sonra buralarda farklı farklı yöntemlerin olduğunu görebiliyorsunuz. Burada da kendine özgü, bilgisayarınıza has çözümler karşınıza getirecektir. Buradan da e, sorununuzu çözebilirsiniz arkadaşlar. E, söylediğim gibi buradaki ağ sorununu çöz bölümünü bulamıyorsanız buradaki üç e, noktaya tıklıyorsunuz ve ağ sorunlarını tanımla bölümüne basmanız yeterli olacaktır. Yine buradan e, kendi Wi-Fi ayarlarınızın olduğu bölüme gidebilirsiniz. Hatırlarsanız az önce dedim ki e, Wi-Fi'nizin de uçak modu olabilir. Onun için bu bölüme geldikten sonra uçak modu eğer ki açıksa kapalı bir duruma getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde ayarlamalarınızı yaptıktan sonra diğer bir adıma geçebilirsiniz. Bu alana geldiğinizde yapmanız gereken başka bir işlem var. Hemen burada ayarlar bölümü altında ağ ve internet denen bir bölüm var. Bunu da gelişmiş ayarlarda bulabilirsiniz. Hemen gelişmiş ayarlara bastıktan sonra bakın bu şekilde bir ekran karşınıza geliyor. Ee, söylediğim gibi bu yolu kaçırmayın. Ayarlar bölümünde ağ ve internet bölümüne basıyorsunuz ve gelişmiş ağ ayarlarına basıyorsunuz. Buraya geldikten sonra bakın ağ sıfırlama denen bir bölüm karşımıza geliyor. Hemen karşısında sıfır, şimdi sıfırla bölümü Ne bir kere basmanız gerekiyor. Yine ağ ayarlarınız sıfıra dönecek, fabrika ayarlarına dönecek, sıkıntıları çözmeye çalışacaktır. Bu adımdan sonra da eğer ki düzelmediyse başka bir adıma geçiyoruz. Burada da komut istemi panelimizde bu sorunu çözmeye çalışacağız. Peki komut istemi ne? Hemen e, ayarlar bölümüne komut istemi yazıyorsunuz. Komut istemi yazdıktan sonra bu şekilde siyah bir ekran karşımıza geliyor. Bu ekranda size hemen açıklama kısmında verdiğim kodları teker teker girmeniz gerekiyor. Bu kodları aşağı bölümde e, yazacağım. Siz de videoya gelip bu videodan özellikle ilk başta en e, üstteki kodu alıyorsunuz, kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra yapıştırıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Diğer koda geçiyorsunuz. Bu kodu alıyorsunuz, kopyalıyorsunuz. Tabii ben şimdi yapmayacağım. Bende herhangi bir sıkıntı olmadığından dolayı tekrardan bunu yapıştırıyorsun, Enter diyorsun. Yani buradan kademeli kademeli gitmen gerekiyor. Bu bütün kodların hepsini kopyalayıp da buraya yapıştırmaya çalışmayın. Bu şekilde hata alırsınız. İlk başta yazın denen bölümlere kadar bakın her e, alanda yazın denen bir bölge var. Bunları alıyorsunuz, kopyalıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz, Enter diyorsunuz. E, ve şunu da hatırlatmak istiyorum. Komut istemini açtıktan sonra bazen sıkıntılar çıkıyor. Bu sıkıntıların nedeni de burada yönetici olarak çalıştır demediğinizden dolayı. Onun için komut istemini açarken bir kere sağ tıklayın, sonra yönetici olarak çalıştırın. Yani bunu normal olarak çalıştırmayın, yönetici olarak çalıştırabilirsiniz. Bunların hepsini yaptıysanız yine de düzelmediyse bir tamirciye gösterebilirsiniz. Zira e, yazılımsal olan bölümlerin yüzde doksanını gerçekleştirdiniz ama düzelmiyorsa muhtemelen donanımsal bir sıkıntı vardır.
Bugün size bilgisayarım internete bağlanmıyor sorununu nasıl çözebileceğimizi anlatan bir video çektik. Umarım işinize yaramıştır. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.